Gülali, ben senin için ne anlama geliyorum? Söyleyeceğin her şeye razıyım ben. Hiçbir şey söylememenden iyidir. Neden beni kendine çektin Ali? O eller senin değil miydi? O aşkla bakan gözler, o dudaklar senin değil miydi Ali? Neden bana sanki bir suç işlemiş gibi bakıyorsun? Bu kadarını kaldıramayacağım. Madem yaptığından pişmansın, seni daha fazla mutsuz etmeyeceğim. Gidiyorum.
Evlen benimle Ayfer.